Sizlerle Fortnite'de ilk videomu çekiyorum. Bugün e, e, aklıma bir Fortnite videosu çekmek geldiği için şu an Fortnite videosu çekiyorum. İyi, İnşallah bu videoyu yükledikten sonra iyi like'lar, iyi yorumlar falan gelir diye umuyorum. Ve atlıyorum buraya. Adını konforlu kulüptü. Evet. Abi gir. İnince değiş döner geri eski haline. Bekleyin. Buraya girmek istiyorum ben. Hadi. Tamam. Şuraya iyidir ya. Bura. Evet tamam. Eski haline dönüyor. Dönüyor. Gelelim. Buraya. Şöyle. Bunu ben e, bilgisayardan oynuyorum. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız tabii yükledikten sonra istiyorsanız lütfen ya üç ya da beş like atarsanız yenisi gelecektir. Evet. Bundan yarın da belki şey çekerim, P U B G çekerim ya. Şöyle girelim bu eve. Ben gördüm, alt tüfeğimine var. Evet, şuradan kasiyerden bir şey isteyelim. Evet. İsteyemedik, dövdü adam bizi. Şöyle alt tüfeğini alalım. Buralarda en fazla zaten alt tüfeği olduğunu düşünüyorum ben. Yani başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aa, gördüm. Adam gördüm. Adam gördüm. Hay senin. Ya pardon ya pardon. Ya senin ben atacağım şeye sıç. Ya ama ya öf ya öf. Neyse pardon arkadaşlar. Hazırlan. Biraz uzun sürüyor bir de beklemesi ya. Şerefsiz. Senin ben. Adam. Adam oyunu, oyun öğrenip geliyor. Ben daha yeni şampiyon. Yeni girdim bu arada. Yani bir e, üç gün oldu galiba ya da dört gün mü ne. Yarın da P U B G çekelim dediğim gibi. Adam gördüm. Hadi bakayım. İnşallah ölürsün. Adam yanındaydı ama. Neyse. Neyse devam ediyoruz. Devam devam devam. Hadi bekleyelim. Nerede olduğunu ve fırtınanın nereye gittiğini görmek için haritayı kullan. Evet biliyordum ben bunu. Keşke arkadaşlarımla oynayabilsem. Neyse.
Hadi açıl. Bir maç daha yapalım. Sonra videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu arada ben bir ayda, e, bir ayda e, sekiz abone aldım. Bu benim için iyi çünkü ben bir ay önce açtım e, şeyimi. Yani bir yıl ya da iki yıl önce Google hesabım vardı. İşte sonra ben böyle bir yıl sonra bir yıl önce açtırdıydım. Sonra işte YouTube hesabı yaptım onu. İşte videoları çekiyorum. Abone olursanız da sevinirim yani. İlk videomun şerefine. Hemen açıl. Çok bekliyoruz ya. Hadi. Hadi bakayım. Açıl. Evet açıldı. Baga mı girdin? Ha, girmemiş. Şimdi nereye girsem? Ee, buraya ineyim. Şu altta bir tane ev var, ona gideceğim. Nereye girdim? Adam yok. Ha, adam. Ay kadın. Tamam, şu köşede bir tane ev var. Gösteremiyorum şu an. Aa, daha demin kadındı. Adam oldu. Şarj bitti. Hemen takalım. Tamam. Buna buna zaten girmezler diye düşünüyorum. Yani girerlerse de ya ben öleceğim ya o ölecek. Ya bundan önce bir, bir tane daha oynadıydım. yedi tane fedai bana saldırıyor. Tamam mı arkadaşlar? Durun. yedi fedai şimdi bekliyorum. Şöyle çömeleyim. yedi fedai bana saldırıyor. Tamam mı? yedi fedai saldırdığı zaman benim elimde bir sürü şey var. Ee, ne derler? Ee, silahlar var. Bunu nasıl söyleyebilirsem. Silahlarım var. Hepsini takır takır vuruyor. Dur ya. Bir de o zaman da bir tane dolaşan gemi var. Biliyorsunuzdur. Ya da bilmiyorum yani biliyorsunuz mu bilmiyorsunuz mu? Burada bir şey yok. Hemen şu yana geçelim. Hemen alalım şunu.
Aa, tamam. Dur, orada bir şey var. Tamam. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Maalesef. Yani benim elimde olan bir şey yok. Yani anladınız mı? Şimdi bunu alalım. Hemen. Alamadım. Hadi. Heh, tamam aldım mı? Aldım. Aldım. Tamam. Çalışalım. Bakalım çalışıyor mu diye. Hadi bakayım. Evet, şöyle bekleyelim. Ya neden böyle bir şey oldu ya? Üf. Ya öf ya. Ne oluyor ya? Ben bir şey yapmıyorum, sen ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Ya oyununa ben senin. Üf. Oynayışıma. Ya oyun olmuyor işte ya. Üf. Öldür öldür. Herkes vur vur. Ha. Güzel. Şunu da at. Hadi bakayım. Öf. Kaldıramıyorsun ya. Adam çıkarsa. Hay senin. Ha, şunu al. Ha, şurada bir tane kutu var. Altta adam var. İş. Ya. Ya ne oluyor ya? Ya. Sen.
Şöyle. Ya senin ben atış şekline de. Ya bir şey yapamıyorum arkadaş ya. Ha böyle ne? Duvarda mı kalacağız? Ha güzel. Hiçbir boka yaramadı. Tamam açalım. Tuvalet senin. Hadi ya. Tamam buradan gidiyorum o zaman ben. Gidiyorum. Bana ne bırak. Ben şurada bir tane şey gördüm ama gitmeyeceğim. Ya basıyorum basıyorum. Aa, kutu gördüm. Aa, hadi açalım. Ne çıkacak acaba? Hadi bakalım. Av tüfeği normal. El bombasını geç. Av tüfeğini bir alabiliyor muyum? Ya oyun senin. Ya. Ya hayır ya. Yapma ya. Ya adam ateş ediyor ben. Ya mouse ya. Ya ölüyorum ölüyorum. Ya adamlar hiç ateş edemiyorum ya. Ya nasıl ya? Ha? Sonunda ya. Allah. Ha, alan da gelsin. Ha. Şöyle. Alan da gelsin ölelim. Hadi. Ha, alan gel gelsin. Biz de adam ateş ediyor. Biz hiçbir iş yapamıyoruz. Alan gel gel ya gel öleyim ya öleyim öleyim. Nereye girdim ya? Öf yanındayım ya.
Ya olmaz böyle şey ya. Ya at at ya. Ya arkadaşlar, maalesef hiçbir şeye yaramıyor. Tamam. Evet. Çok süper. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bu göre mouse, mouse çalışmıyor. Neyse arkadaşlar, lütfen videonun bir, bir şey de diyemiyorum şu. Lütfen arkadaşlar, videolarıma like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.